Şimdi bakın burada bütün olayları kontrolünü kaybettiğinde yoğun ihbarlar sonucunda Cemil Taş, Celil Taş'ı alacaklar. Siz Türkiye'de nasıl böyle büyük bir eylemi gerçekleştirdiniz? Karakol, emniyet, savcılık, örgüt, halk destek verdi diyecekler. Yani ülke kendi namus ve şerefini ayaklar altına alırken, burası yağmalanırken, bu bayraklar çöpe atılırken destek verdi. Şimdi sosyal medyaya biraz dikkatli bakın. İçeriye giriyorlar, profesyonel bir arama yapıyorlar. Bazı kayıt ve belgeler. Ben o kayıtlar için yıllarca cezaevinde yattım. Sosyal medyada yaptığım paylaşımlardan dolayı 2009'da FETÖ'cüler, terör örgütü PKK mensuplarının Adana Adliyesi'nde imha edilen kayıtların bir kopyası olduğu öğrenildi. Ben bu kayıtların kısmi olarak, yani çok ağır olanları yayınlayamıyordum. Vatanseverleri bekliyordum. Sürekli 10 tane inançlı vatansever kardeşim gelin diyordum. <coughs> Çünkü bu namus şeref koskoca ülkenin namus ve şerefiyle ilgili bazı kayıtlardı. Bunlar geldiğinde usulen vatanseverleri bulacaklardı, bu pisliği temizleyeceklerdi. İyi dinleyin. Orada arama yapılıyor, bazı kayıtlara ulaşılamıyor. Ve daha sonra kirayı aldıkları gün Hatice teyze diye biri geliyor. Aşağıdaki dönerciye diyor ki ne, ben Mustafa'ya yer buldum burayı taşımak için. Yanlış duymadınız, taşımak için. Ben de Kızılay'da bir yer buldum 35 bin lira, bir yer buldum 75 bin lira mı? Biri küçük malzemeyi almıyordu. Bir kamyondan fazla malzeme vardı. Erzin'in rehabilitasyon merkezinin panoları, kumanda panoları, kabloları, makinaları, kemerleri 60'tan fazla bel kemeri otomatik. İyi dinleyin olayı. Türk bayraklarının yapımı ve tasarımı için Alanya'da yağmaladıkları yer. Türkiye ve dünyaya bu tahribatı veren zalim Süleymancıların dağıttığı yerin malzemesi. Türk bayraklarının yapımı ve tasarımı ile ilgili bütün malzemeler iğneden ipliğe. Ayrıca bir inşaat firmasını kuracak olan matkap, tezgahlar, kesiciler, dekopaj makinaları, hırdar, teknik malzemeleri, kabloları komple. Ayrıca bir firmayı kurduğun zaman bakın dikkatli, karşıda büyük büyük kazanlar var. Bir firmanın yemekhanesinin malzemeleri. Benim bilgisayarım. Bilgisayardaki özel kayıtlar, flash bellekte doğudaki silah sevkiyatının kayıtları vardı. Süleymancıların PKK'lılara verdiği, Süleymancılar ve FETÖ'cülerin verdiği silah sevkiyatının kayıtları, belgeler, kayıtlar, vatansever biri.
Ve kirayı aldıkları gün öyle bir eylem yapacaklarına dair Adana istihbaratına gidiyorum. Bak sizin felaketinize neden olur. Ben orada tezgaha düşürüp öldürecekler diyorum. Biz karışamayız diyor. Evrak kayda gidiyorum. Emniyet müdürüne haber verin. Biz karışamayız diyor. Tem şubeye gidiyorum. Pis pis gülüyorlar. Olaydan haberleri var. Burada geldiler, parmak izi almadılar. Bütün Türk milletinden sana ne? Muhsin Yazıcıoğlu 2009'da elimizden kurtulamadı, sen kurtuldun diye fotoğrafla parmak izi aldı olayı incelemek. Daha sonra 5 Ocak Karakolu, emniyetin ve savcılığın olayın içinde olduğu ve verilen dilekçenin işleme katılmadığı, benim infazım verildiği bakanlıktan gelen dilekçeyle ortaya çıktı. Yani bu olaylardan 3 sene öncesini anlatıyorum. Şimdi burayı yağmalıyorlar. İki tane akıl hastası Cemil Taş, Celil Taş'ı kullanıp tezgaha çekmeye çalışıyor. Ya namus şeref benim değil ha. Koskoca ülkenin namusu şerefi. Bu çöpe atılıyor malzemeler. Bu kadar malzeme yağmalanırken bu sefer devlet tarafından görevlendirilmiş vasiye ağza alınmayacak küfürler, hakaretler, tehditler. Karakol, emniyet, savcılık size güvenmiyor diyor. Oğlum bizim neyimize güvenecek? Bizim neyimize inanacak? Ben ister iyi olayım, ister kötü olayım. Benim malzememi yağmalayan, malzememizi yağmalıyorlar. Orada öldürmeye çalışıyorlar. Her türlü eylemi yapıyorlar. Yer yağmalanıyor. Normalde 150-160 yıl hapis cezası alacak kişilere destek veriliyor. Oraya çöp katıyorlar. Belediyede, emniyette organizeli büyük bir suç örgütü bu. Çok büyük. Savcılardan, hakimlerden, emniyet biriminden oluşan, örgüt mensuplarından oluşan büyük bir suç örgütü. Normal bir örgüt değil bunlar. Fuhuş, uyuşturucu, çocuk tacirleri, devletin hazine arazilerini örgütlere peşkeş çeken bayağı büyük bir örgüt. Benim de infazımı vermişler. Alanya'da, Adana'da, Hatay'ın Erdin'i aynı. Emniyet, karakol sizin neyinize, bizim neyimize güvenecek? Ediyorsunuz o önüne gelene iftira. La oğlum ne iftirası? İki poşet vida dediğin sosyal medyada milyonlarca insan görmüş. Helal süt emmiş bir tane vatansever biri bir tane patlatsın bunlara neler çıkacak. Oradaki esnafların birini çeksinler ifadeye iki tokat. Diyor Mustafa abi kaç defa Cemil Taş, Celil Taş öldürmeye kalktı otomatik tüfekle. İçeriye gerilla kattılar. Adam bir servet taşıdılar taşıdılar bitmedi. Önceden oraya çöp getirip katıyorlar. Onun kamera kaydını alıyorlar. Öbür tarafta da pahalı malzemeleri yağmalıyorlar. Peki iki tane akıl hastası koskoca bütün Türk milletinin namus ve şerefiyle oyun oynarken Bütün devletin birimlerin akıl sağlığı yerinde değil mi? <laughs> Binanın giriş kapısının kilidini değiştiriyor. Beni tehdit ediyor. Videosunu görüyorsunuz. Şeyde de var, savcılıkta da var. Emniyette de var. Öbür tarafta da binanın giriş kapısının kilidi bozuktu, değişti diyor. Siz bu kadar mı akılsızsınız? Yani hepiniz aptal geri zekalısınız. Yanda bilerek örgütlere destek veriyorsunuz 3 kuruş için. Üçüncüsü olmadı daha. Olaya müdahale edilmedi. Bir yıldan fazladır. Benim anlayamadığım, Ankara Genelkurmay Başkanlığı'ndan bugüne kadar 35 yıl oldu. Hangi bölgede gayrimeşru işler yapanlar, fuhuş, uyuşturucu, devleti maddi manevi zarara uğratan örgütler, pis insanlara tam 35 yıl boyunca her yerde destek verildi. Ve biz vatanseverler kurban olarak verildik. Bu olayda Alanya yağmalattıkları kişiler pis insanlar. Darbe vuruyorlar, ülkeye maddi manevi tahribat veren bu kadar değerli vatan evladının katliamını yapan kişilere devlet bu pis insanlara destek vererek bu pislik size, bu devletin birimlerine sızıyor, rahmet kesiliyor, ülke maddi manevi tahribat görüyor. Erzin'de vücudunun %80'i ölmüş, savcılık askeriye varıncaya kadar biliyor. Orada faili meçhul cinayetler işleyenler varıncaya kadar sosyal medyada görüyor. Onlara niçin destek verildi? Vatansever biri kurban olarak verilmek istedi. Burada terörle mücadele ediyoruz diyor. Türkiye'de terör bitti diyor. Terör hortladı, adamlar silahları komple kuşanmışlar eylem için, darbe için. Ve devlet millet destek veriyorsun. Kendi namus ve şerefinizi ayaklar altına alır. Ya benim aklım kaldırmıyor. Bundan 4 tane dosya var emniyetin arşivinde. Terörle mücadele savcılığı bilerek burayı yağmalattı. Yarın Ankara'dan gelseler Adana valisi, emniyet müdürü, başsavcıyı direkt alırlar olaylar medyaya düştüğünde. Çünkü örgüt mensupları olarak görünüyorlar. Bu çöp mü ya? Allah rızası için 2 poşet vida mı ya? Bunların akıl sağlığı yerinde değil. Sizinki hiç değil o zaman. Ya bunlar sizi kandırıyorsa sosyal medya bir video dünyanın şey. Ben deliyim, ben kötüyüm, sorun değil. Ama devleti, milleti ilgilendiren somut deliller. Burada bu ülke ve bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz ediyorum feryadın. 5 yıl. Olaylara müdahale edin. O felaketler bu devleti, bu milleti bulmaz. Siz ne yaptınız? Devlet millet bir oldunuz. O felaketler bizi bulsun. Allah belamızı versin diye seferber olup burayı yağmaladınız ya. Sizin akıl sağlığınız yerinde olsa sizin için, bu ülke için, insanlık adına feryat eden adamı dinlersiniz. O tehlikeye karşılık bir şeyler yapar, hep birlikte selamete çıkar. Şimdi Doğu'yu Daki insanlar Allah yüzümüze baktı. Şimdi Türkiye'nin batı bölgesi alt üst olacak. Suriye'de askerlerimiz şehit olacak. Niye? Çünkü yok ettiğiniz adalet tarih boyunca lanetle anılacaksınız. Adana valisini, emniyet müdürünü uyarın. Bunlar bu pisliği temizlemezse bu pislik onlarda görünüyor ki bunlar da örgüt mensubu olarak görünüyorlar. Operasyonda alırlar ve tarihin en büyük operasyonunu yapacaklar ama çok geç kalmış olacaklar. Önceden ne yapabildiyseniz.